Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Creative Eğlenceleri bölüm 1'i çekiyoruz. Hep birlikte, yani hep birlikte dedim, yine Yuni ile
Merhaba arkadaşlar.
Steve. Şimdi benim şöyle bir tuzağım vardı. Öykü gir bakalım buraya. Böyle girdiğinde kapanıyor. Tepesinde de böyle kıramayacak bir şey var. Yani aslında buradan çok rahat kurtulur. Çık bakalım oradan. Alttaki basınç plakasını kırarsın. Çok rahat bir şekilde kurtulursun yani buradan ama işte.
Altta katman kayası yaptın mı?
Ama yine de bu basınç plakası bak buradan kalktığı an açılıyor.
Oraya katman kayasının üstüne koyalım. Bir öyle deneyelim.
Yahu deli misin nesin ya? Bu basınç plakasından enerji aldığı için şöyle basınç plakasını kırdığımız an açılır. Yani kötü yanı o ama normal olur. Güzel. Yani bu daha çok zaten zombi tuzakları olarak kullanılır, öyle şey için değil. Bir de burada yaptığım benim bir şey var. Buzdolaplarım var burada. İki türlü de yapabilirsiniz diyeceğim de şöyle yaptığımda evet iki türlü de yapabilirsiniz. Yani isterseniz bırakıcıyla, isterseniz fırlatıcıyla, hiç fark etmez. Böyle düğmeye bastığınızda içine koyduğunuz şeyleri verir size. Yani tek amacı o. Öylesine bir şey yaptım. Creative'de yapacağımız şey daha çok böyle icat göstermek olmayacak tabi. Mesela ileride ne yapacağız? Şöyle yerlerden mesela Kit PvP diye bir yer açacağız mesela. Böyle bir kule yapacağız. Birlikte kule savaşları falan oynayacağız. Eğlenceli olacak yani. Hatta ben bu bölümde hazırlayayım kuleleri. Sonra bir dahaki bölümde de kule savaşları yaparız. Yani bir dahaki bölümü de hem zevkle izlersiniz inşallah.
Obsidyenle mi yapsaydık?
Obsidyenle hile oluyor. Diğeri kıramadığı için kuleye giremiyor.
Elmas kazmam <laughs> gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurayım hatta. Biz kuleyi yapalım. Videoyu açayım. Kule savaşlarını bu bölümde yapalım. Bir dahaki bölüme de başka bir şey yaparız. Evet arkadaşlar, kuleyi ve her şeyi hazırladık. Zırhlarımız da hazır gördüğünüz gibi kule savaşları yapacağız.
Aa, düştü.
Vurdum. İşte bu şekilde kule savaşları yapacağız Yuni ile birlikte. İnşallah eğlenceli bir seri olacak bu da.
Uf. Uf. Gerçi diamond zırhı var. Pek bir işe yaramaz ama işte. Uf. Ha, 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 ha. Hemen bir altın elma dikelim kafaya. Ekrana bakmak yok ha.
Tamam.
Şöyle aşağı. Böyle de bir.
Düştün değil mi? Neredesin lan? Aa, aa, düşürdüm.
Tamam bırak abi, bırak. Bırak abi, bırak. Tamam abi, tamam abi, tamam. Büyüksün. Ben atladım bu arada, onu da söyleyeyim.
Aa,
Oha be. Dur. Okçuluk becerilerim. İki tane mi ne ıskaladım ha. Kötü çok oğlum.
merdiven yapmışsın.
Hem de iki tane.
Yok ya. <laughs> Camları da oraya koydum, işe yaradı. Nerede? Aa! <laughs> Ya kule savaşları dedik. Tam kulelere geri dönelim. Bekle bir. Kulelere geri dönüp devam edelim.
Keşke ençli alsaydık.
Ney?
Elma.
Ençli zaten.
Benim ençsiz.
Oha, yarasa girmiş benim kuleme. Hem de bir sürü. Nerede bunun kulesi? Ha.
Ya kulemi arıyor ya.
Yakarım lan bu kuleyi. Uf. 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 Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun artık, zaten 8 dakika oldu. Zaten 8 dakika oldu. Bugünlük bizden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.